Cemal Bey, size Cumhuriyet Halk Partisi'nden bize katılın teklifi geldi mi?
Gelmedi desek ayıp olur, o arkadaşlara haksızlık olur. Özgür Bey de dahil olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nde bizim onlarla birlikte olmamızı, bizim kendileriyle bir olduğumuzda onlara güç, kuvvet vereceğimizi ifade eden teklifler oldu. Biz bu tekliflere herhangi bir olumsuz karşılık asla vermedik. Vermediğimiz gibi ekranlarda da ben de Salih Uzun da söyledik. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili seçildik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz önce söylediğim gibi helal oylarıyla milletvekili seçildik. O helal oyları harama çevirmeyi Allah bize nasip etmesin, haramzade olmayı bize nasip etmesin dedik. Ama bir süreç içerisinde merkez sağı toparlayabilir miyiz Tuncay kardeşim? A K P içinde bu oyları almak için merkez sağı canlandırabilir miyiz diye iki iki buçuk aydır çalışmalar yapıyoruz, görüşmeler yapıyoruz. Bunlar nihayete erdi. Gördüğümüz kadarıyla merkez sağ dediğimiz arkadaşlar hep kendilerine tabi olmamızı istiyorlar. Bizim yanımıza katılın diyorlar. Bize güç verin diyorlar. Biz de diyoruz ki yani kardeşim merkez sağ derken biz şunu kastetmedik. Biz genç, dinamik, heyecanlı bir kadronun yeniden ayağa kalkmasını istedik. Mesela Demokrat Parti'de Gültekin Uysal genç bir kardeşimiz olarak bu vizyona uygundu. Ama gördük ki Demokrat Parti'de bir an önce on yedi Kasım'da hangi sebeple bilmiyoruz bir kongre kararı alınca ve bu kongreden de bizim haberimiz olmadığı için biz böyle bir mücadelenin orada verilemeyeceğini gördük. Salih Uzun'la istifa ettik. Eğer bir siyasi partide siyaset yapacaksak Atatürk'ü laik, demokrat ve bize verdiği helal oylarla bizi yüreğine basıp İstanbul birinci bölgede bir buçuk milyon insan sabah sekiz gece iki ben bir oy Kemal'e bir oy Cemal'e diye çalışırken bize inanıp benim milletvekili olmama vesile olan o insanlara haksızlık edemem. Dolayısıyla tercih edeceğimiz parti muhakkak Cumhuriyet Halk Partisi olacak.